Sağlık Bakanlığı personel alımı iki bin yirmi beşin ikinci alımı ne zaman başlıyor? Merhaba arkadaşlar. Hepimizin merakla beklediği bir konuyla karşınızdayım. Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı personel alımları. Bildiğiniz gibi ilk alım süreci Mayıs ayında tamamlanmıştı. Şimdi ise gözler toplam on sekiz bin personel istihdamını kapsayan ikinci alıma çevrildi. Peki bu alım ne zaman yapılacak? Başvuru şartları neler? Kadro dağılımı nasıl olacak? Gelin güncel ve en net bilgileri birlikte inceleyelim. Başvuru tarihleri ve süreç nasıl işleyecek? Sağlık Bakanlığı on sekiz bin kişilik personel alımı için hazırlıklarını sürdürse de henüz net bir başvuru takvimi duyurulmadı. Ancak en önemli gelişme, Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın bu sürecin Eylül ile Ekim ayları arasında gerçekleşeceğini belirtmesi oldu. Bu süreçte en kritik adım, ÖSYM tarafından yayımlanacak olan K P S S iki bin yirmi beş bölü beş tercih kılavuzu, başvuru tarihleri, başvuru şartları, kadro dağılımları ve diğer tüm ayrıntılar bu kılavuzla kesinleşecek. Bu yüzden kılavuzun yayımlanmasını yakından takip etmek büyük önem taşıyor. Kadro dağılımı ve en çok alım yapılan branşlar. Peki, on sekiz bin kişilik ikinci alımda hangi branşlara kaç kadro verilecek? Şu an için net bir liste yok. Kadro dağılımı bakanlık tarafından belirlenecek. Güncel ihtiyaçlara göre oluşturulacak ve yayımlanacak. Tercih kılavuzunda yer alacak. Ancak ilk alımdaki on bin dokuz yüz kişilik kadro dağılımına bakarak bir fikir edinebiliriz. İlk alımda en çok alım yapılan branşlar şunlardı. Hemşire yedi bin beş yüz doksan yedi kişi, sağlık teknikeri ilk ve acil yardım bin yedi yüz seksen altı kişi, ebe bin iki yüz seksen kişi, sağlık teknikeri ağız diş sağlığı üç yüz doksan yedi kişi, sağlık teknikeri laboratuvar üç yüz on dört kişi. Bu dağılım ikinci alım için de bize bir yol haritası sunabilir. Genellikle ihtiyaç duyulan kadrolar benzerlik gösteriyor. Siz de bu önemli süreci kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece tercih kılavuzu yayımlanır. Yayımlanmaz hemen haberdar olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları ve hangi branşta alım beklediğinizi yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.